Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir elmas 2 ile vs atacağım. Kaybetsem yayınlayacağım bunu. Onun gelmesini bekliyorum şimdi oraya. Gelince büyük gösteririm. Geldi zaten ya. Gerek kalmadı. Mail shot. Dur, karşı takıma geçsin de bir göstereyim. Ya da boş verin. Sonra vs sonunda gösteririm. Bağlandım mı? Heh. Hemen şu hızlıca göstereyim. Gördüğünüz gibi. Elmas 2. Kolum. Arkadaşlar kolum için hepinizden özür diliyorum. Gözünüzü azıcık da olsa kanattım. Ne az ya, direkt kanattım. Birazcık özgüvenli bir arkadaş. Herhalde apaçıktan geziyor. Ya da ben daha geçiyor. Daha geçiyorsa güzel. Daha iyi. Rekabet falan. Severim ben. Öyle. Vursan kardeşim, ben seni ne kadar sen beni ne kadar görürsen ben de seni o kadar görmüyor muyum yani? Oyunun özeti bu değil mi zaten? Biraz onu dolandırayım. Hadi acıdım abi, dağdan çıktım ya. Yazıktır, günahtır adama, yapmayak ya. Ha sen mi daha çıkıyorsun şimdi pezevenk? Çıkarsa bu arada güzel olur. Ho, mermi bitmiş, sorry. Sorry dostum. Wow. Arkadaşlar çok gözünüz kanıyor ama yani Master 2 dedim, boost dedim. Al, beni bir kere vurdu sana, al sana boost dedi falan. Dedim vs gel push dedim falan. İşte. Arkadaşlar gene bir boost ya. Boostlanınca ne zevk alıyorsunuz bilmiyorum. Orada mal gibi kendimi gösterdim. İşte oynamıyorum. Mid'den mi? Evet. Araba mermi geçiriyor bu arada, bilmeyenler için söyleyeyim. Sonra araba mermi geçiriyor. Ya, lütfen ciddi oynamıyorsundur. 9'dan sonra bir hangi geçersin ve beni geçersin inşallah. Çünkü Allah belanı versin. Bot yazayım şöyle.
Adam büyük ihtimalle sinirleniyor şu an. Sonic gibi bir şey mi olacak? Sinirlenecek, sonunda böyle özel gücü falan çıkacak da beni yenecek mi acaba? Onu çok merak ediyorum. Dur bakalım. Allah'ım! Mermi nereye gidiyor öyle? <laughs> Allah'ın belası. Boost piç. Allah'ın cezaları işte bunlar. Buradan gelecek. Oo. Oo. Şüpheli ha. Evet. Bu taktik kesinlikle. Abi hayır, gözümü kanattım. Kendi gözümü kanattım, yemin ediyorum. Hım. O nasıl kolsuzluktu arkadaş, yemin ediyorum. Çıldırmalık ya. Orada altın birim ben. Bilenler için. Arkadaşlar ya, yemin ediyorum. Bu değil de ne abi, bot gibi oynuyorum lan, bot bot. Allah'ım. <laughs> Yemin ediyorum kanser ya. Apaçıktayım lan, vur artık. Allah'ım ya. Apaçığa geçmesen vuramıyorum hiç. Allah'ım ya. Daha mı çıkıyorsun sen? Ay sen daha mı çıkıyorsun? Çen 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 çen. Aman koydum. Oo, bir daha çıkıyor kardeşimiz. Çık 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 çık. Oh, ben daha rahat vururum seni dağdan. Yemin ediyorum daha rahat vururum. Beni vur vur. Hah tamam, Beyze geleyim de ben seni. Sen benim kutsal taktiğimi yememişsin belli. Piç. Şu kutsal taktiktir arkadaşlar. Şöyle çok bir gıdım gösteriyorsunuz ve rakip sizi vuramıyor ve benim de şu an hızlı vurmaya çalışmam dolayı da iyi. Nerede lan bu? Ama ey kalk yapıyorsun, beni sinirlendirme. Piç.
Hemen şöyle bir vururum oğlum ben. Sen kimsin lan? Oo, ciddileşiyoruz kardeşim. Helalsin. Yemeden çok kötü vurdum. Vuramadım hatta. Çok kötü vuramadım yani. Öyle söyleyeyim. İyi. Daha çıkmıyorum. Daha çok ağlar diye. Ama çıkacağım. Wow, sen beni mi arkalayacaksın lan? Diyorum ben de ne yapıyor bu yazım yazıyor. Meğerse beni arkalamaya gelmiş kral. Oy, Allah'ım. Botum böyle. 8 dakikaya kadar hadi süre vereyim. Yani şu maç bitene kadar 8 dakika kurdum. Hayır, şu anda göstermesem bile alırım ama ağlama falan diyecek. Bu yüzden ben göstererek de oynamaya devam edeceğim. Ve elmas 2 değilsin hala yani. Bir elmas 2 etmezsin abicim sen. Beni nasıl vuramıyorsun anlamıyorum. Hem anlarsınız ki editsiz video. Buradan birazcık iyi oynadı. Tebrik ederim. Ama 10 saniye kaldı. Hadi bakalım. Dan, darara. Şu an öldürse bile saniyeden doğma süresini alırım yani. Ez yazayım şöyle. Lay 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 lay. Bir tane daha boost keklik avladık. Bugün. Değil lan, video konusu şeydi. <laughs> XP kasıyordum imhada. Bot dedim hani VS atalım abicim, maksat VS atalım diye. Boost dedim de harbiden boost galiba yani. KD'sine baktım 1.13 düşük. Hadi çıkalım.